Yemin etmiştin bana. Sordum, yemin ettin. Kahraman senin oğlun değil dedin. Olsa söylemez miyim, ben böyle bir kadın mıyım dedin bana.
Ben öyle bir kadın değilim.
Ya bırak. Sen bana vermemişsin ki böbreğini. Çocuğunun babasına vermişsin. Niye? Neden? Aklınca diyet mi ödedin? Ne yaptın? Suçluluk mu duydun? Vicdanını mı temizledin? Ne oldu?
Ben seni sevdiğim için verdim. Yaşamanı istediğim için verdim böbreğimi Sezai.
Aptalmışım ben ya. Ne aptalmışım. Yok sen çok akıllıymışsın. Onca yıl parmağında oynattığına göre.
Bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. Bak, kahramanın o zaman küçücüktü o lekesi bebekken.
Çok üzülmüştüm ben sana biliyor musun? Hep üzüldüm. Çok çekti bu kadın kaderden. Hala çekiyor, çektiriyorlar diye düşündüm. Ben senin kalbine inandım ya. İyi niyetine inandım senin hep.
Sezai bak, eğer kahraman senin çocuğun olsaydı ben gelir bunu sana söylerdim. Çünkü ben seni biliyorum, sen onun nüfusunu alırdın zaten. Benim bundan hiç endişem olmazdı ki. Verir miydim hiç Diclelilere çocuğumu? Onca yıl ondan ayrı yaşadım ben. Hiç böyle bir şey yapar mıydım? Aptal bir kadın mıyım ben?
Değilsin, aptal olur musun hiç? Çok akıllısın üstelik. Tabii ki kahramanı nüfusuma geçirdim ama sana nikah kıyamayacağımı da biliyorsun. Tahir Dicleli öyle mi? Koskoca aşiret reisi, değil mi? Nikah kıyar, kuma alır seni. Bir de konak açar. Oğlan da büyür arada. Belki ileride aşiretin başına geçer. Hesaba bak.
Sen benim böyle bir kadın olduğuma mı inandın? Ha? Ben bu kadar hain miyim?
Ben sana inanmıştım Kadriye. Ben sana gerçekten inanmıştım. Yanılmışım.